Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz makine mühendisi ve satış müdürü Büşra Erol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, eee, ben eee, makine mühendisiyim eee, ve yaklaşık on iki yıldır iklimlendirme sektöründe çalışıyorum. Eee, Türkiye'de ve eee, çeşitli farklı ülkelerde çalıştım. Eee, otuz üç yaşındayım. iki bin on ikiden beri sektörün içerisindeyim.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Davetiniz için de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Çok memnun olduk. Verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Ee, bizler öncelikle ben ve tüm meslektaş, meslektaşlarım e, iklimlendirme sektöründe hepimiz ayrı birer roller, e, rol oynuyoruz. Aslında bizim tamamıyla amacımız e, toplumdaki her bir bireyin e, konforlu bir alanda yaşaması, daha doğrusu yaşadıkları alanı konforlu hale getirmek. E, bizim her birimizin, e, yani tüm insanların bir vücut sıcaklığı var, ortak bir vücut sıcaklığı. Ve e, bu vücut sıcaklığına göre ortamlarımızı şartlandırıyoruz. Yani dışarıdaki sıcak, evet, belli bir oda sıcaklığı, yani sadece aslında hava sıcaklığı da değil.
Hı hı. Belli bir oda sıcaklığı kavramı var. Hı hı.
E, havayı şartlandırıyoruz, suyu şartlandırıyoruz.
Hı hı.
Yani sizin e, konforlu bir şekilde yaşamanız için gerekli olan ihtiyaçlarınızı karşılamanızı gerektiren tüm sistemleri aslında e, tasarımından üretimine kadar, üretiminden e, sahaya bunun kurulumuna kadar aslında tüm makine mühendisleri farklı roller oynuyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla aslında biz sizi iklimlendiriyoruz.
Tabii.
<laughs> Konforunuzu sağlıyorsunuz.
Konforumuzu sağlıyorsunuz. Çok önemli gerçekten.
Evet, tüm binalarda, yani e, etrafınızda görebileceğiniz tüm binalarda, tüm fabrikalarda, e, restoranlarda, insanın olduğu her yerde buna ihtiyacımız var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve aslında arka planda çok detaylı çalışmalar yapılıyor bununla alakalı.
Kesinlikle. Çok. Değil mi? Teknik ekip, e, bakımlar, onarımlar, değil mi?
Evet, kesinlikle. Evet, sadece kurulumu da yetmiyor.
Bunlar
Bunun üzerine daha sonra e, ciddi bir takip, e, bakım, onarım, e, süreklilik mevcut.
takibi. Bunlar çok önemli. Hı hı.
Hı hı.
Peki mesleğinizdeki trendler ve gelişmeler hakkında neler söylersiniz?
E, şöyle, yani teknoloji e, sürekli olarak gelişmekte global anlamda e, her ülkede ve e, tabii ki bilim bir bilim, mühendislik bir mühendislik ve e, bir ülkede yaratılan e, ve ilerletilen bir teknoloji zaten e, tüm ülkelerde daha sonra uygulanmaya başlıyor.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum var tabii ki, her ülkenin iklimi farklı.
Kesinlikle.
Yani bizim ülkemizde dört mevsim e, yaşanıyor olabilir fakat e, doğuya gittiğinizde elli altmış derecelere çıkan Sıcaklıklar mevcut.
Hı hı.
Aynı zamanda evet.
Kuzeye çıktığınız zaman da eksilere iniyor.
Evet, kesinlikle. Dolayısıyla her ülkenin ihtiyaçları ve iklimlendirme şartları farklı.
Hı hı.
Dolayısıyla e, her iklime göre farklı teknolojiler geliştirilebiliyor.
Hı hı. İnsanların alışkanlıkları da biraz değişiyor aslında, değil mi? Mesela oda sıcaklığı kavramı bazen ülkeye göre değişiyor. Mesela bizim ülkemizde ortalama yirmi bir deniyor ama mesela Avrupa'da da on sekiz on dokuz deniyor.
Doğru. Aslında bunun çok hı hı, bunun çok net bir e, rakamı yok ama genel olarak Eurovent şöyle söyler mesela yazın e, yirmi dört derece yüzde elli bağlı nem, kışın yirmi iki derece çünkü daha sıkı giyinirsiniz gittiğiniz e, yerlerde.
Biraz ama yakın. Hı hı. Evet. Hı hı.
E, ama tabii mesela bir Rus Rusya'daki bir kişiye sorduğunuzda e, gider otel odasını on sekiz dereceye, on beş dereceye düşürebilir.
Tabii onlar alışkın. Tabii.
Dolayısıyla aslında mesela e, multinational e, ülkelerde e, bazı otellerde mesela bir odayının sıcaklığını düşürdüğünüzde yan tarafta başka bir oda bunu arttırabilir.
Hı hı.
Yani biri kış modunda, biri yaz modunda da çalışabilir.
Hı hı. Tabii.
Böyle sistemler de mevcut.
Aynen. Biraz metabolizma ile ilgili, biraz alışkanlıklarla ilgili hepsi etkiliyor.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Peki satış hedeflerinizi ve mühendislik projelerinizi bir arada nasıl yönetiyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, sektörümüzde e, satış yapabilmeniz için muhakkak ve muhakkak tüm teknik detaylara e, ve bilgi birikimine sahip olmanız gerekiyor.
Hı hı.
E, bu da tabii ki kısa sürede olan bir şey değil. Yani e, üniversiteyi okudum, bitirdim ve daha sonra evet bu bilgilere sahibim diye bir şey yok. Bizde de aslında doktorluk gibi e, uzmanlık dalları mevcut. Yani mesela ben iklimlendirme deki teknik bilgilere sahipsem başka bir arkadaşım da otomotiv sektöründe çalışır ve onun bilgilerine ben sahip değilimdir. O da benimkilere.
Hı hı.
Yani e, önemli olan uzun yıllar e, bu sistemlerin üzerinde çalıştıktan sonra zaten bilgi ve tecrübe dahilinde çok daha büyük e, ve faydalı hizmetler sağlayabiliyorsunuz. E, ama satış ve mühendisliği nasıl bir arada yürütüyorsunuz derseniz, e, ben satış e, tarafında çalışan biri olarak yıllardır e, bildiğiniz tüm teknik detayları karşı tarafınızdakine aktarabiliyor.
Size sorular yöneltiliyor.
Kesinlikle. Yani e, mühendislerin genelde zaten bazı kısmı mesela e, çok fazla bazı meslektaşlarımız çok ciddi bilgi birikimi, teknik bilgiye sahiptirler.
Hı hı.
E, ama bazıları da daha daha e, rahat ve daha e, yani yok aslında hepimiz e, ciddi teknik bilgilere sahibizdir ama kimi mesela Ar-Ge tarafında çalışmak ister ve onu geliştirmek, e, onu büyütmek ister.
Yüzeysel biraz daha genel. Hı hı. Hı hı.
Diğeri de e, aktarımda ve e, sunum yapmada tüm e, bilgi birikimini aktarıp insanları ikna etmekte ve çözüm önerileri sunmakta daha e, başarılıdır.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Satış mühendislerinde, satış müdürlerinde ve bu sektördeki e, yöneticilerde aranan şey her iki yeteneğin de bir arada bulunması. Bu biraz zor oluyor.
Kesinlikle. Tabii.
E, çünkü e,
Tatmin edici olmanız lazım, ikna edici olmanız lazım.
ve aynı zamanda da e, güven çok önemli.
Güven duyulan kişi olacaksınız.
Kesinlikle. Yani problem çözme e, kabiliyetinize inanmaları lazım kesinlikle.
Kesinlikle. Tabii.
E, o bilgi birikimini A kişi de o kişiye aktarabilir, bir müşteriye ya da işte e, teknik departmandaki bir kişiye. B kişisi de aktarabilir ama B kişisinden almayı tercih eder. Çünkü onunla iletişimi e, daha kolaydır. E, sorularına daha kısa sürede ve daha hızlı bir şekilde yanıt alıyordur. Daha hızlı bir şekilde çözüm e, buluyordur. E, dolayısıyla e, her iki özelliği de bir arada bulundurmanız gerekiyor ve her iki tarafta da kendinizi geliştirmeniz gerekiyor kesinlikle.
Kesinlikle. Peki mesleğinizin uluslararası kabulü nedir ve ülkeden ülkeye değişen faktörler nelerdir? İlaveler var mı bu konuya?
Evet, şöyle dediğim gibi aslında mühendislik bir bilim dalı ve aslında dünyanın her yerinde doğru bir doğru gibi.
Tabii.
Yani varyasyonlar bir, evet, bilimsel bir gerçek var.
Bilimsel bir gerçek var tabii, objektif.
Dolayısıyla e, makine mühendisliği aslında global bir meslek kesinlikle.
Hı hı.
Ve eğer siz e, kendi alanınızda e, uzmanlaşmışsanız ve başarınızı kanıtlamışsanız e, her ülkede çalışma e, imkanınız mevcuttur.
Kesinlikle.
E, kesinlikle.
Uluslararası projelerde yer alabilirsiniz.
Tabii ki burada dil de çok önemli. Yani yabancı dilinizin e, tabii ki İngilizce olması şart.
Şart.
Hani İngilizce hemen hemen
Evrensel bir dil haline geldi.
tüm ülkelerde geçerli bizim mesleğimizde.
Geçerli. Tabii terminoloji de İngilizce genellikle.
Ve bir de hani e, global firmalarda çalışmak çok önemli bu noktada.
Hı hı.
Çünkü e, her brandin, her firmanın e, teknolojilerini takip etmek, onlara hakim olmak, aynı zamanda e, farklı milletten insanlarla çalışmak mesela e, hem vizyonumuz açısından hem bilgimiz açısından bizleri çok geliştiriyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü e, sizin yapabildiğiniz bir taraf vardır, e, çok geliştirdiğiniz ama başka bir ülkede de farklı bir bakış açısı vardır ve farklı gelişmelere açıktır.
Hı hı.
E, sadece
Sizi donanım sahibi yapıyor. Tabii bu tecrübeler vizyoner bir insan haline getiriyor.
kesinlikle yani ben yurt dışında da çalıştım e, hatırı sayılır kadar yıl e, ve e, yurt dışında çalışabilmeniz için ve o bölgelere açılabilmeniz için, o bölgelerde projeler, işler yapabilmeniz için e, biraz aslında şöyle, yani milletlerin genel kültürlerine ve çalışma sistemlerine aslında genellememek lazım derler ama e,
Ama bir adapte olacaksınız, değil mi o şartlara?
şöyle her milletin bir e, farklı bir çalışma kültürü mevcut.
Hı hı.
Buna saygı duymanız ve e,
Kesinlikle. Hı hı.
Bir uyum sağlamanız.
Onlara göre uyum sağlamanız ve strateji geliştirmeniz kesinlikle çok önemli.
Kesinlikle, tabii. Çünkü alışkanlıklar farklı.
Hı hı.
Onlara uygun bir, e, strateji geliştirip ona uygun, e, bir aksiyon planı oluşturmak gerekiyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Eğer böyle bir strateji oluşturulursa e, çok daha başarılı olur ve daha hızlı sonuç alınır muhakkak ki.
Hı hı. Peki mesleğinizdeki gelecek planlarınız nelerdir ve bu hedeflere nasıl ulaşmayı planlıyorsunuz?
Eee, şöyle, yani çok uzun yıllar oldu aynı sektörde çalışalı.
Hı hı.
Ben e, soğutma sistemlerinin üzerinde çok uzun süre çalıştım ve bunun genelde hep satış süreçlerinde yer aldım. Eee, ve eee, satışı, eee, insan ilişkilerini çok seviyorum. Eee, bir yandan da bunun tabii ki benim lisansıma dair olması ve eee, çok fazla teknik bilgi içermesi, eee, bunları projelerde paylaşıyor olmam, eee, insanlara aktarıyor olmam ve bunları e, sonunda uygulamaya koyuyor olmamız e, beni çok mutlu ediyor. E, dolayısıyla e, aynı alanda tabii ki iler, e, ilerlemeye devam edeceğim. E, global firmalarda çalışmaya, e, partnerlikler yapmaya ve bilgilerimi aktarmaya devam edeceğim.
Ne güzel. Biraz erkek egemen bir sektör değil mi? Peki kadınlara ne tavsiye edersiniz bu alanda kariyer yapmak isteyen?
Yani şöyle, hep şöyle söylenir, hani makine mühendisi ya da işte inşaat mühendisi, yani erkek işidir, kadın yapamaz vesaire.
Erkek işi bu. Biraz hegemonya kurmuş vaziyetteler.
Ben evet şöyle baktım, bakarsak aslında yüzde hala doksanlık bir yüzdesi aslında yine erkek.
Hı hı.
Ben şahsen ne üniversite zamanında ne daha sonraki on yıl aşkın iş hayatımda farklı ülkelerde çalışmış olmama rağmen bir sorun yaşadım diyemem. Şöyle ki kadınlar da çok analitik düşünüyor ve çok detaylı çalışıyorlar. Kadınlar teknik işlerden çok anlamaz ya da işte beyinlerin çalışma sistemleri farklı kadın ve erkeğin. Bu tamamen bu tamamen ön yargı ve aslında e, e, toplumumuzun e, bu e, tabuları belki de kadınları da etkiliyor ve onları öğrenmekten alıkoyuyor.
Ön yargılar var biraz. Tabii. Tabii bir kodlama var çünkü kafada.
E,
Ya bu erkek işi, ben bu sektöre girmeyeyim.
Kesinlikle yani e, bu ön yargıları kafadan kaldırmak ve siz öğrenmeye açık olduğunuzda zaten direkt alıyorsunuz onları. E, ve şöyle bir şey var. Şahsen e, kadın olarak e, bu meslekte e, çok aranıyor olacaksınız. Neden? E, dediğim gibi belki yüzde seksen doksan belki üzerinde ülkeden ülkeye farklılık gösteriyor ama erkek olduğu için global firmalar gerçekten kadın mühendis e, istiyorlar.
İstiyorlar.
Neden?
Evet, yani biraz pozitif ayrımcılık da başladı son yıllarda.
Çünkü <chuckles> yani şöyle, E, şimdi sizin e, de bir departmanda mesela dokuz tane erkek mühendis varsa e, bir tane de bayanın e, olması lazım.
Olması lazım, tabii.
Çünkü çeşitlilik, diversity dediğimiz şey.
Tabii ki bir, e, perspektif, bizim programımız gibi ayrı bir perspektif katıyor çünkü kadın.
Bir de şöyle, hani zaten e, bu, bu, bu kadın e, bu sektörde e, bu kadar erkek egemen olmasına rağmen hani her şeyi öğrenmiş ve bu yere gelmişse zaten e, aslında diğerlerinden de daha fazla efor sarf ederek gelmişse zaten çok başarılıdır e, diye.
Başarmış. Hı hı. Tabii. Değerlendirmek lazım bunu.
Tabii ki yani bu kesinlikle ama bir şans değil. Yani bu o, o kişilerin e, evet çalışarak ve emek vererek geldiği bir nokta.
Hı hı. Çalışarak, emek vererek.
Dolayısıyla e, eğer ki yeni e, bayan arkadaşlarımız, kadın arkadaşlarımız eğer ki bir seçim yapacaklarsa bundan korkmasınlar ama bu işi yapmak istiyorlarsa, yani bunu sevi, seveceklerse e, mutlaka e, tavsiye ederim.
Tabii ki. Hı hı.
Yani şöyle bir şey, gerçekten e, global e, firmalarda e, çalışarak bu işi ilk aşamada öğreneceksiniz. Her ne kadar ileride kendi işinizi yapacak da olsanız, e, kurumsalda devam edecek de olsanız e, mutlaka e, deneyim lazım ve e, tercih edileceksinizdir.
Deneyim lazım. Hı hı.
Belli, o gerekli e, aşamalardan e, geçebilirsiniz.
Hı hı. Tabii, çok önemli bir süreç tabii bu.
Hı hı.
Burada da biraz sabırlı olmak lazım.
Evet. Kesinlikle sabırlı olmak lazım.
Emek vererek, e, ondan sonra karşılığı alınıyor.
Hı hı.
Büşra Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ee, yani şöyle, eğer ki e, sadece kendi mesleğimden e, örnekler verecek olursam, e, tamamıyla herkesin kendi isteği, meslek seçimi ve sektör seçimi ve pozisyon seçimi. Yani siz bir meslek seçtikten sonra da aslında seçiminizi tamamıyla yapmış olmuyorsunuz. Çok fazla pozisyon ve sektör, çok fazla çeşitlilik var. Önemli olan mesleğinizi elinize aldıktan sonra yapmak istediğiniz çalışma biçimini ve pozisyonu kendinize biçmeniz. Nerede daha çok başarılı olurum? Ben daha çok neleri kullanmak istiyorum? Hangi yeteneklerimi öne çıkararak başarılı olmak istiyorum? Herkesin daha başarılı olduğu ya da daha az kullandığı yetenekleri var. Bunları dengelemek de gerekebilir geliştirdikçe. Son zamanlarda mesela şey deniyor, hani güçlü yönlerinizi daha çok güçlendirin deniyor. O da olabilir. Ama tamamıyla herkes ne istiyorsa.
Kendisine yatırım yapsın, değil mi? Ve potansiyelini, yani bir SWOT analizi yaparak potansiyelinin ne olduğunu keşfedip o potansiyelin biraz üstünde hedef belirleyebilir. Biraz challenge da olması lazım.
Kesinlikle, yani azimli olmak, sabırlı olmak gerekiyor. Ee, e, kendi alanımızda da, iklimlendirme sektöründe de zaten bizler de e, teknoloji alanında gelişmelerden e,
Yararlanacağız tabii.
toplumu toplumun ya daha fazla yararlanabilmesi için e, toplumdan ve projelerden tüm feedbackleri alıp e, kendi çalıştığımız firmaların işte e, üretim mühendislerimiz, Ar Ge mühendislerimiz, bunlar çok değerli.
Hı hı.
Onlara bu feedbackleri vererek e, daha ileriye götürmeye çalışıyor.
Hı hı. Daha ileriye götürebilme imkanı olacak, değil mi?
Her bir mühendisin bunu kesinlikle yapması gerekiyor.
Hı hı. Çok önemli çünkü bu talepleri, ihtiyaçları gösteriyor.
Kesinlikle öyle. Anca bu şekilde gelişime gidebiliriz zaten.
Hı hı.
Ee, benim diyeceklerim bu kadar.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum size. Çok sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz makine mühendisi ve satış müdürü Büşra Erol'du. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.